Çok güzel ya.
Oo, bunlar Hint keçisi, Hint.
Çok güzel.
Bunlar Hint keçisi. Bunlar nasıl bir keçi ya? Dağ keçisi. Bak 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 bak.
Bu çok güzel. Bak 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 bak.
Bak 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 Can. Yediraf aslan Can ya. Vallahi acıkmışlar bak. Aa, bir tane daha bir şey geliyor. O ne kuşu? Da, tavus kuşu desem ne? Beyaz tavus kuşu var mı ya?
O almaya çalışıyor. Heh. Ver anne.
Hı. Şunun güzelliğine bak. Gözlere bak ya. Gözlere bak ya. Gözlere bak.
Ay bu da çok güzel.
Ay bu da geyik de geldi. Ya burada geyik varmış esas. Niye söylemiyorsunuz? Bakın geyiğe bakın. Bakın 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 geyiğe bakın. Oo, geyik. Hmm. Cüneyt Arkın'ın filmi geldi aklıma. Alageyik filmi geldi. Bunlar ne kadar güzel bir doğal ortam yapmışlar ya, baksana. Bunlar dışarıda gibi.
Geyikler, keçiler.
Evet, şu taraftalara bakayım da neler var. Sonra hoşça kalın diyeceğim. Evet. Bursa Osman Gazi merkez ilçede bulunan hayvanat bahçesindeyiz. Bakın burada da bir ceylan var. Ceylana bakalım. Hı. Keçi, ceylan, deve, ne varsa hepsi bir yerde yaşıyor. Doğal bir ortam. Bunlar ormanda olsa bu kadar beraber yaşayamazlar. Çok da güzel yaşıyorlar. Değil mi? Ceylanım benim. Ceylan'ı severim, bilirler. Bilen bilir, ceylanları çok severim. Bakın burada da inekler var. Şimdi şuradan da ineklere gidelim. Gerçi inekleri herkes biliyor ama olsun, bu ortamda inek görmek bile değişik geldi bana. Bakın burası Amerika'nın Teksas eyaleti. Evet, bunlar bufalo arkadaşlar. Bufalo, bunlar inek falan değil. Bunlar bildiğiniz bufalo. Birazdan ben bunların içine gireceğim. Üstlerinde zıplayacağım. Beni atmaya çalışacaklar. Bakalım ne kadar dayanacağım. Hadi bakalım şuradaki bufaloya bakalım. Evet, burada da bir bufalo var. Bayağı bir büyük bufalo bu. Bakın ben şimdi kırmızı giyinmediğim için bana yürümüyorlar. Normalde kırmızı giysem bunlar bana kesin yürürler. Ama olsun. Bunlar inek falan değil yani. Dana da değil. Bunlar bildiğiniz bufalo yani. Boynuzları falan da var. Burası şeydeki arena işte ya. Ben birazdan burada sahneye çıkacağım. Kırmızı tişörtümü giyeceğim. Bunlar beni kovalayacaklar. Evet, güzelliğe bakın. Şöyle doğanın içinde. Böyle bir yer yok ya. Gerçekten burayı kim yaptı, kim ettiyse ellerine sağlık. Teşekkür ederiz. Bakın bufalaları gördünüz. Bunlar inek değil, bufala. Haydi hoşçakalın. Abone değilseniz muhakkak abone olun. Bir tane de aşağıya beğeni basın verin ya. Gerçekten bu, bu ara hiç beğenen yok. Kanal zaten bitti. Yavaş yavaş çök.